Hepinize merhabalar. Arkadaşlar, ben Mustafa Arda ve bugün sizlerle beraber ilk mod tanıtım videomla hani karşınıza çıktım. Şöyle bu mod tanıtım videosu hani bir farklılık yapmak istedim ve bu sefer arkadaşlar bilgisayardan mod indirdiğinizde hani nasıl böyle hani çalıştırabileceğinizi, şey yapabileceğinizi göstereceğim. Ama şöyle ben modları nasıl indirebileceğinizi, modları nasıl çalıştıracağınızı göstermek için bu video gerçekten büyük bir like sayısının, hani şöyle diyeyim size, bu video hani eğer fazla izlenirse ve 40 like alırsa ben hani bayağı böyle bilgisayara nasıl mod indirirsiniz onu göstereceğim. Nasıl çalıştırırsınız. Neyse, bu arada bu seri bir şekilde olacak. Hani 5 tane bölüm şeklinde olacak ve bu 5 bölümün sonunda hani bu 5 mod paketiyle beraber ben tabii ki de en güzellerini seçeceğim. En işe yarayanları. Bu 5 tane mod paketiyle beraber ben bir modlu survival serisi oluşturacağım. Yorumlar kısmına şöyle bir strateji izleyeceğim. Yorumlar kısmına eğer 5 kişi hani evet böyle bir seriye başla yazarsa hani başlayacağım. Eğer 3 kişi, ay 3 kişi demişim. Eğer 4 kişi hani başlama yazarsa başlamayacağım ben. Hani direkt ben bunu bu şekilde söylüyorum. Neyse arkadaşlar, şu anda bayağı ben harika dediğim gibi modları indirdim. Pardon, mod indirdim. Şu anda onu size tanıtacağım. Başlıktan da gördüğünüz gibi Iron Chest modu. Yani bu modun amacı aslında arkadaşlar daha güzel bir şekilde chestleri karşınıza sunuyor. Hepsini merak etmeyin, anlatacağım. Burada bu arada troll bir sandığımız var. Dirt chest 9000 kapasite diye ama bunu sanırım ya da oyuna mı çıkartmamışlar anlamadım. Neyse. Burada Iron Chest'imiz var. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntüsü var. Buradan direkt alabiliyorsunuz. Ondan sonra Golden Chest'imiz var. Gold Chest gördüğünüz gibi alanı da fazla. Ondan sonra bunu da kapatalım. Onun dışında burada mesela Copper Chest var. Tabii bu Copper Chest'in nasıl yapıldığını bilmiyorum ama şimdi bakacağım. Onun dışında burada Silver Chest var. Bunları çok fazla bilmiyorum ama nasıl yapılacağını da hepimize göstereceğim. Burada Kristal Chest var. Kristal Chest'te zaten nasıl yapıldığını hani göstereceğim. Hepsini merak etmeyin. Obsidian Chest var ki dev gibi bir alanı var. Onun dışında bir de Diamond Chest var. Obsidian'den de fazla diyebiliyorum Diamond. Bir bakayım hatta.
Evet ya, sanki diamond daha fazla ama bilmiyorum. Ya ikisi de fazla. Şöyle arkadaşlar, şimdi bunların nasıl yapıldığına bakmak için hani eğer dediğim gibi bu videoya deli bir like gelirse ben bunun açıklama kısmında hani indirme linkini falan da göstereceğim. Buradan arkadaşlar başa geldiniz. Diyelim ki modu indirdiniz. Buradan tak tak hemen ya da şuraya chest yazıyorsunuz. Burada mesela Iron Chest'in yapılımı gözüküyor. Buraya ortaya sandık koyuyorsunuz. Buraları işte demirlerden koyuyorsunuz. Burada tuzaklı sandık diyor. Ha, ya da sandık diyor. Yani ikisi de olabiliyor. Ya tuzaklı sandık ya da sandık. İkisi de oluyor. Buraya demir cevherlerinizi yerleştiriyorsunuz ve bir tane Iron Chest elde ediyorsunuz. Hadi diyelim sizin bir Iron Chest'iniz var ve ona level atlatmak istiyorsunuz. O zaman da buraya bir sürü altın külçesi, ortasına demir ve bunu elde ediyorsunuz. Hani bu da gayet kullanışlı ve Gold Chest. Gold Chest içinde Iron Chest yapıp ortaya koyuyorsunuz. Buraya da altınlarınızı koyuyorsunuz ve Gold Chest. Mesela burada da neyi terfi ettiriyor? Yani Wood Chest'ten nasıl Iron Chest olur diyor. Burada hani siz elinizde tabii bir Wood Chest varsa onu ortasına tahta koyup etrafına da demir koyduğunuz zaman o bir Iron Chest oluyor. Bu tabii ki Diamond'ın yapılışı biraz zor açıkçası. Buraya fark etmez renkli de olur, normal de olur, cam koyuyorsunuz. Ortasına Gold Chest, bu yanlarına da elmas koyuyorsunuz. Tabii bunun dediğim gibi yani yapılışı biraz zor ama yine de hepsini öğreteceğim. Bu arada burada sanırım sadece bunların yapılışı gösterilmiş. Bir de hani bu arada ben bunu sanki öğretmiştim size, göstermiştim. Sanırım sadece bunların yapılımı mevcut. Mesela obsidian yazayım abi ben şuraya. Obsidian chest'in falan onların sanırım yapılışı yok. Sadece bu chest'lerim var. Neyse yani bu da iyidir. Şöyle ben hani bunların yapılışını gösterdim ama hani onun dışında eğer öbürlerinin yapılışını gösteremesem de gayet hani bence gayet güzel bir mod. Ben bunu kullanabilirim diyorum. Hani bu arada bu şey, modu kullanmam şeyimde hani kullanma hareketimde mesela bu videoya en az 5 like gelirse bu modu ben bayağı kullanacağım ekstra olarak. Hani modlu Survival serimizde kullanacağım. Ama eğer modlu Survival serisinin olmasını istiyorsanız tekrar söylüyorum. Hemen gidiyorsunuz ve hani bu videonun altına 5 defa hani böyle bir modlu Survival serisi yap yazıyorsunuz ki bunu serinin bütün bölümlerinde isteyeceğim ki bütün modları kullanayım. Şöyle normal bir Survival serisi de yapabilirim ama zaten kanalımızda hani Mobil bir şekilde normal bir survival var. Ama o videoları muhtemelen ben sileceğim. Hani çünkü gerçekten hani o videolar çok az izleniyor ama gerçekten böyle bir modlu survival yaparsak efsane olur. Neyse arkadaşlar, hani bu videoda bu kadardı. Bu arada bu kristal chestlerin falan yapılışı yazmıyor ama ben biraz daha araştıracağım. Olmadı hani direkt bayağı araştırmış bir şekilde bunu videonun sonuna da eklerim. Yani bilmiyorum, direkt bayağı böyle bu videoyu tekrardan yüklerim. Ama o şeyi de eklerim. Bunların nasıl şey yapılacağını. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı ve bu şartları yerine getirmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.